Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde JavaScript'te değişkenleri göreceğiz. Değişken nedir? Önce onu bir tanımlayalım. Değişken, programda kullanacağım değerleri saklamak için kullandığım hafıza gözleridir. Hafızalara verdiğim isimlerdir daha doğrusu. Ee, mesela bir matematiksel işlem yapacağım. İki sayıyı toplayacağım. Bu sayıları değişkenlere atamadan kullanmam ve matematiksel işlemlere sokmam mümkün değil. Ya da kullanıcıdan ad, soyad, adres gibi bilgileri alıp programımda bu bilgileri işleyeceğim, kullanacağım. Bunları da programımda işleyebilmek için bunları da biraz değişkene eşitlemem gerekir. Değişkenleri bunun için kullanıyoruz. Yani bir programlama dili değişkensiz düşünülemez arkadaşlar. İlla ki değişken tanımlar ve kullanırız. JavaScript sıkı tip kontrolü yapan bir programlama dili değil. Yani bir değişken tanımlayacağınız zaman onun tipini belirtmezsiniz. Hemen değişkeni tanımlar ve değer atarsınız. Otomatik olarak JavaScript onun tipini zaten seçer. Biraz sonraki örneklerde bunu göreceğiz. Örneğimize geçmeden önce Visual Studio Code ekranı hakkında birkaç şey söyleyeyim. Bu temayı değiştirmek, ekranda görülen bu dark temasını değiştirmek oldukça basit. Bu temayı kullanmak istemeyen arkadaşlar şöyle yapabilirler. Sol alt tarafta Manage düğmesi var. Çark işareti, ona tıklasınlar. Color Theme, ona tıklıyoruz. Bakın burada Light var. Ee, bu da oldukça kullanışlı ve gözü yormayan bir tema. Ee, İstediğiniz bir temayı buradan seçip kullanabilirsiniz. Şimdi e, bunun haricinde bir de arkadaşlar ekran görüntüsü size e, kodlar, e, metinler size biraz küçük gelebilir. Ekranı kendinize yakınlaştırmak isterseniz kontrol artı e, tuşunu kullanabilirsiniz. Uzaklaştırmak için de kontrol eksiği kullanabilirsiniz. Bunun haricinde fontun boyutunu da değiştirebilirsiniz. Onu da hızlıca göstereyim. Gene Manage düğmesine tıklarsınız. Settings. Bakın burada font var arkadaşlar. Tıklayıp burada fontun boyutunu istediğiniz bir boyuta ayarlayabilirsiniz. Fontun boyutunu ayarladığınız zaman bakın e, otomatik olarak değişecektir fontun boyutu. Bunu da bu şekilde göstermiş olalım. Ben şu fontun boyutunu tekrar eski haline bir getireyim. Ondan sonra programımıza kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi e, değişkenleri gösterebilmek için yeni bir örnek yapacağım ben. Siz de e, bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen yeni bir dosya tanımlıyorum. Dosyamın adı değişken nokta H T M L olsun.
Daha önceki dersimizde görmüştük. H T M L yazınca otomatik hemen bana e, bir şablon çıkartıyor. Enter'layınca o şablon ekrana geliyor. Yani bu kadar kodu ben e, kendim yazmaktan kurtuluyorum. Şimdi hemen script ifademi yazarak kodumu yazmaya başlayayım. Değişken tanımlamak için arkadaşlar var kelimesi kullanılıyor. Var x eşittir yirmi, var y eşittir beş diyeyim. Bu ikisini şu şekilde toplayayım. Bakın daha sonra topladığım bu değerleri konsol ekranında göstereyim. Şimdi diyeceksiniz hocam konsol ekranı da ne? Onu biraz sonra hemen göreceksiniz arkadaşlar konsol ekranının ne olduğunu. Şimdi kaydettim. Değişkeni H T M L üzerine tıkladım. Reveal in File Explorer ile arkadaşlar bunu görmem gerekiyor. Evet. Değişken H T M L dosyama çift tıklayarak açtım. Bakın şu an H T M L belgemde hiçbir şey gözükmüyor. Şimdi ben Firefox'ta sağ tıklayıp öğeyi incele dediğim zaman bakın burada çeşitli sekmeler açıldı. Bu sekmelerden birincisinde H T M L belgemin tamamı gözüküyor. Şurada bir e, seçici öğem var. H T M L öğelerini bundan seçip işte e, C S S'ini inceleyebilirim ya da başka özelliklerini inceleyebilirim. Bunları karıştırarak kendiniz görebilirsiniz. Burada şu an bizi ilgilendiren kısım konsol ekranı. Bu neye yarıyor? Tıklayalım bakın. Az önce şurada yazdığım koda dikkat edin. Console nokta log. Ben konsol ekranına bir değer yazdırdım. Hangi değeri yazdırdım? T'nin değerini. Bakalım. X'in değeri yirmi, Y'nin değeri beş. T eşittir X artı Y. X ile Y'yi toplar. Değeri T'ye atar. Dolayısıyla T'nin değeri de yirmi beştir. Bakalım konsol ekranımızda da yirmi beş yazıyor. Güzel. Konsol ekranı arkadaşlar JavaScript'teki değişkenlerimin değerini takip etmem için ya da bir hata yapmış isem hatalarımı görebilmek için kullandığım bir ekran. Oldukça kullanışlı ve sık kullanacağız. Buradaki ok işaretiyle yukarı aşağı boyutunu ayarlayabilirsiniz. Şimdi bir hata yapalım ve e, görelim bakalım. Bakın komutu yanlış yazdım. Normalde sonunda E olması gerekirken sildim. Kaydettim. Geldim sayfayı yeniledim. Bakın H T M L belgemde hiçbir şey yok. Hiçbir hata mesajı yok normalde. Bakın hiçbir hata mesajı yok. Çünkü JavaScript hataları H T M L belgesi üzerinde gösterilmez. Nerede? Konsolda gösterilir. Sağ tıkladım. Öğeyi incele dedim. Bakın konsola tıkladım. Bana hatayı gösteriyor. Hata hakkında daha detaylı bilgi almak için Tıklıyorum çentiğe. Burada bir sürü bilgi veriyor. Benim için önemli olan burada şu arkadaşlar. Diyor ki değişken H T M L'de on üçüncü satırda hata yapmışsın diyor. Gelelim değişken H T M L dosyamın on üçüncü satırına. Evet, gerçekten de burada hata yapmıştım. Bunu tekrar kaydedeyim. Yenileyeyim. Bakın hatanın kaybolduğunu ve değişkenin değerinin, e, ekranda gözüktüğünü gördük. Bu ekranda, e, bizim için kullanışlı olan bir sekme daha var. Hata ayıklayıcı arkadaşlar. Hata ayıklayıcı da, e, JavaScript kodlarımı adım adım çalıştırmama yarayan, değişkenlerin değerini takip etmeme yarayan oldukça kullanışlı bir ekran. Şimdi bu ekranda bakın ana iş parçacığının altında file, burada hazırladığım dosya gözüküyor diyecektim ama dosyayı göremedik arkadaşlar. Şimdi şuna bir bakayım ben. Dosyamı kaydedeyim. Tekrar yenileyeyim. Evet. Bir hata oluştu diyor. Neden kaynaklandığını şimdi bulalım. Evet. Şimdi hata ayıklayıcımızı atal, açalım. Evet. Burada arka planda çalıştığı için göstermiyormuş arkadaşlar. Bu sekmeyi kapatayım. Evet. Şimdi bakalım e, hata ayıklayıcı ekranına. Şöyle yeniden göstereyim ki kafanız karışmasın. E, hatanın sebebi şuydu. Daha önce Firefox'ta aynı ekranı hata ayıklayıcıyla açtığım için e, göstermedi. E, kodlarımı açmadı. Şimdi buradan tekrar ben değişken H T M L dosyamı açayım. Burada öğeyi incele diyeyim. Hata ayıklayıcıyı açayım. Evet. Bakın değişken H T M L dosyası burada gözüktü. Şurada gözükmüyorsa da çift tıklayarak gösterebiliriz. Yani bu dosya kapalıysa buradan açabiliriz. Şimdi burada ne yapabilirim arkadaşlar? Burada programdaki değişkenlerin değerini takip edebilirim. Nasıl yapacağım bunu? Bir breakpoint koydum. Ne yaptım? Satır üzerinde mouse'un sol tuşuyla tıkladım. Daha sonra sayfayı yeniledim. Sayfanın tamamı çalışmadı. Bu işaret koyduğum satıra kadar çalıştı. Sonra ben F on tuşunu kullanarak ya da buradaki step over düğmesini kullanarak adım adım programı çalıştırabilirim. Bakın bir F on yapayım ya da düğmeye tıklayayım, fark etmez. Şimdi bu satır çalıştı. Dolayısıyla x değerini aldı. X değişkeninin değerini bakın ekranda görüyorsunuz. Alt satıra geleyim. Bu daha çalışmamış bir satır. Dolayısıyla y'nin değeri undefined, yani tanımsız. Tekrar F on.
Bakın, bu defa y beşi aldı. Bu satırı da çalıştırınca t'nin yirmi beş olması gerekiyor. Şu an undefined. Çalıştırdım. Evet, t'nin de yirmi beş değeri aldığını gördüm. Bu şekilde hata ayıklayıcı da programınızda herhangi bir sıkıntı varsa, bir değişkenin değerini merak ediyorsanız hata ayıklayıcı ekranını kullanarak adım adım çalıştırarak programınızı daki hataları bulabilirsiniz. Değişkenlerin değerini takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde ifade edeyim. Ne yaptık? Konsol ekranını ve hata ayıklayıcı ekranı öğrenmiş olduk. Arkadaşlar, bir sonraki dersimizde değişkenleri kullanmaya devam edeceğiz.